Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcen ailesiyle birlikte çıktığı Bodrum tatilinden renkli görüntüleriyle sosyal medyayı adeta salladı. Bir anda beğeni yağmuruna tutulan oyuncunun renkli görüntüleri sosyal medyanın yıldızı oldu. Çok güzel pozlar veren Fahriye Evcen hayranları tarafından beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Güzel oyuncu eşi Burak Özçivit ve oğlu Karan'la birlikte Bodrum'da dinleniyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Size iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın.